Sokrates'in savunmasını Müslüman aklıyla okuyup yorumlamaya devam ediyoruz. Müslüman aklından kastımız benim bir Müslüman olarak Sokrates'in savunmasını okuduğumda ne anladığım. Peki benim ne anladığım bütün Müslümanların ne anladığını birebir kapsar mı? Hayır. Bu büyük bir iddia olur. Lakin ben genç yaşımdan beri İslami kuralları öğrenen, İslam kültürü üzerine yetişen biriyim. Tüm bağcım, tüm birikimim İslam ile. E, haliyle olaylara baktığımda İslam penceresinden bakıyorum. Sokrates'in savunmasında anladığımı yorumlayarak anlatmaya çalışıyorum. Böylece bir Müslüman, ortalama bir Müslüman Sokrates'in savunmasından ne anlar? Bunu ortaya koymak istedik. Ne kadar çok düşmanım var Atinalılar. Bütün bu araştırmalarım birçok düşman, hem de en kötü ve en tehlikelilerinden düşmanlar edinmeme neden oldu. O kadar çok iftiraya uğradım ki bütün bunlara rağmen bilge diye tanındım. Çünkü beni dinleyen herkes başkalarında bulunmadığını gösterdiğim bütün bilgilerin bende bulunduğunu düşündüler. Gerçek şu ki ey Atinalılar, bilge olan yalnız Tanrı'dır. O sözüyle insan bilgisinin büyük bir şey olmadığını, hatta bir hiç olduğunu göstermek istemiştir. Sokrates demesi ancak sözüm gelişidir. Ey insanlar, aranızda en bilgisi Sokrates gibi bilgeliğinin gerçekte hiçbir hiç olduğunu bilendir demek istemiştir. Bir önceki bölümde de söylemiştik. Sokrates neyle suçlanıyordu? Kentin tanrılarına inanmamakla. Tanrı'ya inanmamakla değil. Kentin tanrılarına inanmamakla. Bakın Sokrates bilgi olan yalnız Tanrı'dır diyor. Sokrates tanrılara tapıyor. Tanrılara inanıyor. Tanrılara güveniyor. Tanrıların sözünü rahiplerden duyunca itibar ediyor. İtibar ettiği için felsefe serüveni başlıyor. Çünkü arkadaşı tapınağa gidip rahibe sorduğunda Tanrı adına konuşan rahip en bilge Sokrates demişti. Sokrates de Tanrı yalan söylemez. O zaman ben bilgeyim ama bilgi olduğundan haberim yok. Gerçekten öyle miyim diye bir araştırmaya girdi. Sokrates tanrılara adak adıyor.
İşte burada Sokrates'in kentin tanrılarına inanmamakla suçlanmasının sebebi kentin işleyişine karşı gelmek. Tanrılardan kasıt kentin kuralları. Sokrates kentin yönetim şeklini, demokrasi istemiyor. O despot, tiran bir yönetim istiyor. Bununla suçlanıyor. Yani Sokrates'in savunmasını ve Sokrates'in öldürülmesini felsefeye karşı bir hücum olarak gösterip felsefeyi bir e, Sokrates'in bir felsefe kahramanı gösterenler var ya, alakası yok. Sokrates vatan hainliğiyle suçlandı. Ki vatan hainiydi. Ve haliyle bununla suçlandı ve idam edildi. Yani bu olayın felsefeyle hiçbir alakası yok. İşte böylece Tanrı'ya itaat ederek yoluma devam ettim ve ister vatandaş ister yabancı olsun bilge gibi görünen herkesin bilgisini sorguladım. Bilge olmadıklarını anlayınca da Tanrı sözünü kanıtlamak için onlara bilgi olmadıklarını gösteriyorum. Tanrı sözü neydi? Sokrates en bilge. Rahip öyle söylemişti. Kim o Tanrı? Zeus. Hani Tanrı'ya inanmıyordu Sokrates? Halbuki Tanrı'nın sözünün doğru olduğunu ispat etmeye çalışıyor. Bu iş bütün zamanımı alıyor. Bu yüzden devlet işleriyle kendi işlerimle de uğraşacak zaman bulamıyorum. O kadar ki Tanrı'ya adanmışlığım yüzünden yoksul kaldım. Sadece bu değil. Gençler beni rahat bırakmıyor. Başıma toplanıp benim konuşmamı istiyorlar. Ne olacak, babaları zengin, kendilerinin zamanları da bol. Bilgelik taslayan kişilerin soruşturmasını izlemekten hoşlanan bu gençler hem soru soruyorlar hem de çok dikkatlice dinliyorlar. Beni taklit ederek kendileri de başkalarını denemeye kalkışıyorlar. Pek az bilgili ya da tamamen bilgisiz oldukları halde kendilerini alim sayan bir yığın insanla karşılaşıyorlar. Sıkıştırdıkları adamlar kendilerine kızacaklarını bana kız kızacaklarına bana kızıyorlar. Ah bu sersem hain Sokrates gençleri baştan çıkarıyor diyorlar. Halbuki biri çıkıp da sorsa peki ama ne kötülük yapıyor, kötü olan ne öğretiyor dese ne cevap vereceklerini bilemez ve hiçbir şey söyleyemezler. Ama şaşkınlıkları belli etmemek için de her zaman filozoflara yöneltilen bulutlarda yerin dibinde olup bitenleri öğretmek, tanrılara inanmamak, iyiyi kötüyü, kötüyü iyi göstermek gibi beylik suçlamaları sayarlar. Çünkü bu adamlar yalan yanlış bilgilerinin ortaya çıkardığını kabullenmek istemezler. Ama gerçek budur.
Sayıları pek çok olan hırslı ve yorulmaz, yorulmaz bu insanlar savaş giysilerini kuşanarak ve ikna edici sözleriyle kulaklarınızı birlik iftiralarıyla zehirliyorlar. Kendilerini iyi tanıtmak ya da bilgileriyle öne çıkarmak yerine benim gibilere iftira atıp prim yapmak istiyorlar. Bunu anlayabiliyor musunuz? Öyle ağır iftira atıyorlar ki ben bile şaşırıyorum söylediklerine. Şimdi Anistos, Meletos ve Likon'a bana saldırma cesaretini veren işte sözünü ettiğim bu iftiralardır. Meletos şairlerin, Anistos meslekler sahipleri ve politikacıların, Likon'da hatiplerin adına bana dava açmış durumdalar. Sözüme başlarken de söylediğim gibi kendimi böyle ciddi bir iftiradan bir anda tamamen temize çıkarmam mümkün değil. Bakın, şimdi söyleyeceğim çok uç bir fikir gelebilir. Gidin araştırın. Gidin Platon'un Şölen kitabını okuyun. Hiç duymadığımız bir iddia diyeceksiniz. Bakın burada gençler Sokrates etrafına toplanıyor ya. Sokrates bir kere görsel olarak çok çirkin bir adam. Hiç albenisi yok. Ve bu piyasada, <laughs> o ortamda öğrenci talebe ilişkisi nasıl biliyor musunuz? Cinsel yolla da var. Yani bilgeliğin cinsel ilişkiyle geçtiğine inanıyorlar. Yani Sokrates Platon'un hocası ya. Platon'la ilişkiye giriyor, cinsel ilişkiye. Sokrates etrafında o topladığı öğrenciler var ya, onlarla ilişkiye giriyor. Bakın Sokrates'in öyle bir parası yok. Sokrates'in görsel albenisi de yok. İşte o genç erkekleri tavlayıp onlarla cinsel ilişkiye girmek için sözlerini kullanıyor. Gençlerin ilgisini çekecek konuşma yapıyor. Yani bugün Sokrates felsefenin en büyüğü falan diye büyütülüyor ya. Sokrates'in böyle bir derdi yok. Sokrates'in derdi cinsellik. Yatağı artacak genç erkek arıyor. Şimdi bu size çok uç bir örnek mi geldi? Bakın Sezar var ya Sezar. Sezar da askeri yönetimi öğrenmek için orada da aynı sistem var. Bir genç komutanlık öğrenmek istediğinde bir bu komutana gidip ona aynı zamanda karılık yapıyor. Sokrates de yapmış bunu. Hatta sonra Sokrates, e, Sezar da yapmış bunu. Sonra Sezar büyüyüp de <laughs> şey yaşı ilerleyip de kral olduğunda senatoda bunun geyiğini yapıyorlar.
Gidin araştırın. Yani Sokrates Platon'un hocası, Platon Aristo'nun hocası dediğinde bu Sokrates Platon'la ilişkiye girmiştir. Platon Aristo'yla ilişkiye girmiştir. Cinsel ilişkiye girmiştir demek. Bunların hepsi biseksüel. Sokrates evli. Ama erkeklerle ilişkiye giriyor. Ve orada bu normal kabul ediliyor. Bakın Roma'da yüz elli çarpı iki, üç yüz kişiden oluşan bir eşcinsel birlik vardı. Şehri koruyorlardı. yüz elli eşcinsel çift. üç yüz kişi. Bugün bize çok absürt geliyor değil mi bu? Ama bu gerçek. Yani Sokrates'in bu gençleri etrafına toplanması amaç evet, bugünkülerin hayal aleminde kurduğu değil yani. Cinsellik. Çok uç bir şey konuştum değil mi? Araştırın. Bakalım yalancı mıyım? Her zaman doğruyu söyledim size. Atinalılar, size doğruyu söyledim ve doğruyu söylüyorum. Önemli ya da önemsiz bilmeniz gereken bütün her şeyi anlattım. Hiçbir şey saklamadım. Hiçbir şey değiştirmedim. Biliyorum ki söylediklerimin basitliği ve sadeliği yüzünden benden nefret ediyorlar. Bu yüzden eleştirileceğim, hatta ağır ithamlarla suçlanacağım ama gerçeklerden hiçbir zaman vazgeçmeyeceğim. Bunu bilirsiniz. Eğer böyle yapılırsa şuna daha iyi, şuna daha iyi inanacağım ki ben doğru yoldayım ve kesinlikle yanlış yapmıyorum. Hiçbir zaman hiçbir yerde isterseniz siz de benim gibi araştırın, söylediklerimi düşünün ve beni tanıyanlara sorun. Göreceksiniz ki söylediklerimin dışında hiçbir şeye ulaşamayacaksınız. Beni suçlayan ikinci gruba söyleyeceklerim bu kadar. Benden daha fazlasını beklemeyin. Sanıyorum anlatmak istediğim her şeyi anlatabilmişimdir. Bundan sonra birincilere dönmek istiyorum. Birinci grubun başında Meletos geliyor. Yani yurdunu çok sevdiğini, iyi bir vatandaş olduğunu söyleyen Meletos ve onun gibilere seslenmek istiyorum. Şimdi kendimi onlara karşı savunacağım. İlk önce benim hakkımdaki yazılı iddialarını yeniden hatırlayalım ve savunmamızı ondan sonra yapalım. Şöyle diyorlar. Sokrates şeytanın savunucusudur. Gençleri yoldan çıkarıyor. Devletin tanrılarına inanmıyor. Onların yerine yeni tanrılar koyuyor. Daha neler neler. Atinalılar, şimdi bu suçlamaların hepsine teker teker ayrıntılı olarak cevap vereceğim.
Meletos'un iddialarına göre ben gençleri yoldan çıkaran kötü biri olduğum için yargılanmalıymışım. Ben de diyorum ki asıl Meletos ciddi şeyleri alay alarak herkesle dalga geçmekten, gerçekte üzerinde hiç uğraşmadığı işlere bağlılık ve ilgi göstererek herkesi mahkemeye sürüklemekten yargılanmalıdır. Bunun doğruluğunu ispat, size ispat etmeye çalışacağım. Buraya gel Meletos ve şu sorularıma cevap ver bakalım. Gençlerimizin gelişimi hakkında düşünüyor ve onların ahlaklı, terbiyeli ve yararlı olmalarına önem veriyorsunuz değil mi? Elbette veriyorum. O zaman onlara bu özellikleri kazandıran kim olduğunu yargıçlara anlat. Madem onları doğru yoldan çıkaranı ortaya çıkarmak için kendini paralıyorsun ve yargıçların karşısında beni göstererek tek suçlunun ben olduğumu iddia ve ispat etmeye çalışıyorsun. Hadi şimdi sayın yargıçlara söyle bakalım. Bu gençlere yukarıda saydığım erdemleri aşılayan, onları terbiye eden kim? Konuşmuyorsun, susuyorsun. Meletos, susuyorsun işte. Bir şey söyleyemiyorsun. Bu susuş senin için utanç olmalı değil mi? Bu susuş dediğim gibi senin bu konuyla hiç mi hiç ilgilenmediğini ve hiçbir şey bilmediğini kanıtlıyor. Açık yüreklilikle söyle Meletos. Bu gençlere iyi huylar kazandıran kim? Yasalarımız, diyor Meletos. Bu benim sorduğum sorunun cevabı değil Meletos. Ben şunu öğrenmek istiyorum. Her şeyden önce bu yasaları bilen kim? Meletos, bu mahkemeyi oluşturan yargıçlar diyor. Sokrates, sen ne diyorsun Meletos? Onları gençler eğitebilir, daha iyi hale getirebilir mi demek istiyorsun? Söyler misin? Meletos, elbette bunu söylemek istiyorum. Sokrates, bunların hepsi mi yoksa bazıları mı? Onları eğiten başka kimse yok mu? Meletos, hepsi, başkaları da var. Meletos, Zeus'un kız kardeşi Hera adına söyle. Demek gençleri daha iyi hale getirenler birden fazlaymış, öyle mi? Öyleyse söyle bakalım. Burada bizi dinleyenler arasında da gençleri eğitenlerin olduğunu mu söylemek istiyorsun? Meletos, evet onlar da. Sokrates, ya senatörler? Meletos, evet onlar da. Sokrates, peki ya Bule üyeleri? Sokrates, onlar, şey, Meletos, onlar da. Sokrates, meclis üyeleri belki de onlar gençlerimizi kötü yola sürüklüyorlardır ya, onlar da gençlerimizi geliştiriyorlar. Ne dersin? Meletos, onlar gençlerimizi geliştiriyorlar. Sokrates, bu nasıl iştir Meletos? O kurullarda görev yapanlar sence doğru yoldan ayrılmıyorlar mı? Sen nasıl böyle bir sonuç çıkarabiliyorsun?
Meletos, onlar da terbiye ediliyorlar. Sokrates, o zaman benim dışımda herkes gençleri doğru yola getirmek ve yüceltmek için uğraşıyorlar. Yalnız ben onları yoldan çıkarıyorum. Senin iddian böyle değil mi? Meletos, kesinlikle böyle. Sokrates, eğer sen haklıysan ben gerçekten çok talihsiz bir adamım. Öyleyse ne olur şu soruma bari adam gibi cevap ver. Atlar için de durum böyle midir sence? Yani atları birçok kişi terbiye eder ama sırtlarına binen tek bir insan onları yoldan çıkarabilir. Öyle değil mi? Bu atlar için de yalnız bir terbiye yöntemi o zaman. Bunun tam tersi de mümkün olamaz mı? Yalnızca bir kişi ya da birkaç kişi diyelim. Yani at terbiyecileri onları iyi terbiye edebilirken diğerleri onları yoldan çıkarabilir. Öyle değil mi? Bu kesinlikle böyledir. Üstelik bu sadece atlar için değil, diğer hayvanlar için de geçerli. Ne diyorsun Meletos? Anistos ile sen ne dersiniz deyin, gençleri yalnız bir kişinin yanlış yola sürüklediği, ondan başka herkesin onları geliştirdiği ve daha iyi kişiler haline getirdiği doğru olsaydı, bu onlar için gerçekten eşsiz bir mutluluk olurdu. Ama Meletos, sen gençler hakkında hiçbir zaman düşünmediğini, onların iyiliği hakkında en ufak bir fikrin olmadığını yeterince kanıtladın. Meletos'un bu arada konuşulan konular hakkındaki bilgisizliği ve kayıtsızlığı iddianamesinde de apaçık görülüyor. Öyle ki bu konuda yeterince örnek verdim sanıyorum. Senin bu konuyu anlayamamış olman, verdiğin cevaplardan da yeterince anlaşılıyor diye düşünüyorum. Şimdi Meletos, sana bir soru daha sormak zorundayım. Zeus adına cevap ver. Sence kötü vatandaşlar mı yoksa iyi vatandaşlar mı birlikte yaşamak daha iyi? Hadi cevap versene. Çok kolay bir soru sordum sana. Cevabını bekliyorum. İyi insanlar yanlarında bulunanlara hep iyilik, kötüler de kötülük ederler. Öyle değil mi? Meletos, evet öyledir. Sokrates, birlikte yaşadığı kimselerden faydadan çok zarar görmek isteyen var mı? Cevap ver dostum. Yasa cevap vermeni emrediyor. Zarar görmek isteyecek kimse var mıdır? Meletos, elbette yoktur. Sokrates, peki gençleri doğru yoldan çıkarıyor, kötülüğe götürüyor diye beni suçluyorsun. Sence ben bu suçu bilerek mi bilmeyerek mi işliyorum? Meletos, ben bilerek işlediğini düşünüyorum. Sokrates, sen ne diyorsun Meletos? İyilerin yanlarındakilere iyilik, kötülerin ise kötülük yaptıkları şu genç yaşında senin yüksek zekanca bilince, bilinen bir gerçek olduğu halde ben bu ilerlemiş yaşımda birlikte yaşamak zorunda olduğum bir kimseyi doğru yoldan ayırsam ondan bana zarar geleceğini bilmeyecek kadar aptal, cahil ve kör müyüm? Demek bunu bile bile yapıyorum, öyle mi? Beni buna nasıl inandıracaksın Meletos? Sadece ben değil, başkalarını da inandıramazsın buna. Demek ki ya ben onları doğru yoldan çıkarmıyorum veya çıkarıyorsam da bunu bilmeden yapıyorum.
Demek ki her iki durumda da yalan söylüyorsun. İnsanları kandırıyorsun. Bundan başka suç eğer bilmeyerek işlenmişse yasa onu suç olarak tanımaz. Bu durumda beni özel olarak bir kenara çekip ayrıca hatırlatman ve öğüt vermen gerekirdi. Eğer bana doğru yolu göstermiş olsaydın belki de bilmeden yaptığım bu kötülüklerden vazgeçerdim. Kesinlikle böyle yapardım. Ama sen ne yaptın? Bana bilgi vermekten kaçındın. Benimle sohbet etmek ya da bana bir şeyler öğretmekten nefret ediyordun. Bunun yerine beni mahkemeye yasanın aydınlatılması gerekenleri değil, cezalandırılması gerekenleri gönderdiği bu mahkemeye sürükledin. Evet. Şimdi burada Sokrates aslında bir nevi saman adam safhasını yapıyor. Konuyu değiştiriyor. Başka noktaya odaklandırıyor. Yani bunu böyle e, çok profesyonelce yapıyor. E, ben gençleri kötü yola düşünmüyorum. Gençlerin eğitimliyorlar. Ben gençleri eğitiyorum diyor. Ee, bak burada diyor ki mesela iyilerin yanlarındakilere iyilik, kötülerin ise kötülük yaptıkları şu genç yaşında senin yüksek hikayence bilinen bir gerçek olduğu halde ben bu ilerlemiş yaşımda birlikte yaşamak zorunda olduğum bu kimseyi doğru yoldan ayırsam ondan bana zarar geleceğini bilmeyecek kadar aptal, cahil ve kör müyüm? Yani ben gençlere kötü bir şey öğretmiyorum. Kötü bir şey yaparlarsa bana da zarar gelir diyor. İyi de sen zaten onlara senin istediğin gibi olmalarını öğretiyorsun. Sana nasıl zarar gelsin Sokrates? Bakın lütfen dikkat edin buna. Diyor ki ben o gençlere kötü bir şey öğretsem bana da zarar gelir. Bak bir şey öğretmiyorum demiyor. İyi bir şey öğretiyorum diyor. Bana zarar gelmeyecek bir şey. Evet, sana gel zarar gelmeyecek bir şey. Sen onu istiyorsun Sokrates. Bakın fark ettiniz mi? Nasıl manipülasyon yapıyor? Dehşet, dehşet. Meletos iyi niyetli değildir. Atinalılar artık anlaşıyor ki Meletos iyi niyetli değildir. Size daha önce söylemiş olduğum gibi bu mesele hakkında az ya da çok en ufak bir kaygı taşımadığı artık kanıtlanmıştır. Bu konu hakkında hiç mi hiç kafa yormadığı da ortada. Fakat yine de sana sormak istiyorum Meletos. Gençleri nasıl yoldan çıkarıyormuşum? Bunu bana nasıl ispatlayacaksın? İddianamenden anladığım kadarıyla ben Devletin tanıdığı tanrılara inanmadığım gibi bunların yerine yeni ilahlar ya da ruhani varlıklar inanıyor. Gençleri de bu yola sürükleyerek devletin tanrılarından uzaklaşıyorum. Öyle mi? Söylediğine göre gençleri kötü yola sürükleyen dersler bu derslerdir. Meletos, dün neyse bugün de kesinlikle aynı şeyi söylüyorum. Özür dilerim. Sokrates devam ediyor. Dün neyse bugün de kesinlikle aynı şeyi söylüyorum. Ve hatta bütün gücümle iddia ediyorum. Ben bundan hiçbir şey anlamıyorum. Meletos, sözünü ettiğimiz tanrılar adına ne söylemek istediğini daha basitçe ve açıkça anlatır mısın? Hem ben hem dinleyenler hem de yargıçlar durumu daha iyi anlasınlar. Çünkü ne demek istediğini hala tam olarak anlayabilmiş değilim. Ben başkalarına devletin tanrılığından farklı tanrılara inanmayı öğretiyormuşum. Eğer durum böyleyse ben de Tanrı'ya inanıyorum ve büsbütün Tanrı tanımaz bir değilim demektir. Dolayısıyla beni Tanrı tanımazlıkla değil, devletin tanıdığı Tanrı'ya inanmamakla suçluyorsun. Yani benim söylediğim aynısı söylüyor. Ben Tanrı'ya inanmaz değilim. Ben ateist değilim. Ben Tanrı'ya inanıyorum diyor. Ama siz beni sizin Tanrı'nıza inanmadığımı suçluyorsunuz. Yani beni gençleri başka Tanrı'ya yönlendirmekle suçluyorsunuz, öyle değil mi? Yoksa benim sadece bir Tanrı tanımaz olduğumu ve gençlere Tanrı tanımazlığı öğrettiğimi mi iddia ediyorsunuz? O zaman ben Tanrı tanımaz mı oluyorum? Eğer öyleysem gençleri nasıl etki altına alabilirim? Bu ne biçim bir çelişkidir? Bak, diyor ki siz bana diyorsunuz ki şehrin Tanrı'ya inanmıyor. Ben Tanrı'ya inanmıyor olsam e, gençleri Tanrısızlığa, ateistliğe çağırıyorum. Ama ben Tanrı, gençleri ateistliğe çağırmıyorum. Ben gençleri Tanrı'ya çağırıyorum. Zaten burada problem Tanrı tanımında. Aslında bu ne biliyorsunuz? Hüküm, kural, o şehrin kuralları. Yani o şehir, o şehrin tanrısının kurallarına uyar. Sokrates o şehrin tanrısının kurallarına uymak istemiyor. Yani demokrasi istemiyor. Meletos söylüyor. Evet, ben senin hiçbir tanrıya inanmadığını söylüyorum. Sokrates devam ediyor. Ben bunu anlayamıyorum. Hatta şaşkınlıkla dinliyorum. Meletos, bunu nereden çıkarıyorsun? Herkes gibi güneşin veya ayın tanrılığına inanmadığımı mı söylemek istiyorsun? Meletos, ama yargıçlar bu adam güneşe ve aya inanmıyor. Güneşin taş, ayın toprak olduğunu söylüyor. Sokrates, ama sevgili dostum Meletos, sen beni Anaxagoras'ı mı sandın? Buradaki yargıçları Klezomenali Anaxagoras mı yazdıklarının iddia ettiği öğretiler ve yöntemler dolu olduğunu bilmeyecek kadar cahil mi sanıyorsun? Gençler bu öğretilerle dolu oyunları en çok bu drah, bir drahmi ödeyerek girip sık sık izleyebiliyorken, çok ucuz fiyatlara satın alabiliyorken ve Sokrates bu fikirleri önderlik ettiğinde bu tuhaflıkları alaya alabiliyorken bunları neden gelip benden öğrensinler? Doğru söylüyor Meletos. Sen gerçekten benim hiçbir tanrıya inanmadığımı mı düşünüyorsun?
Meletos cevap veriyor. Zeus'a yemin ederim ki sen hiçbir tanrıya inanmıyorsun. Burada problem ne biliyorsun? Kendi tanrılarına, şehrin kurallarına inanmayanı hiçbir kural tanımaz olarak niteliyor Meletos. E burada problem çıkıyor. Burada Sokrates haklı bir şey gözüküyor. Sokrates devam ediyor. Ah Meletos, sen kendine bile inanmayan bir yalancısın. Atinalılar Meletos'un pervasız ve yüzsüz biri olduğunu ve bu iddianameyi hiçbir nedene dayanmadan delikanlının verdiği kabadayılıkla yazdığını düşünmekten kendimi alıkoyamıyorum. Meletos, bu tavrının nedeni biliyorum ben. Gençsin ve toplumu etki altına almayı başarmışsın. Şimdi benimle alay ediyorsun. Sırf hakaret olsun diye böyle yapıyorsun. Küstahlığın nedeni bu. Belki de beni denemek için böyle bir yalan, bir bilmece uydurdun. Belki de Sokrates benim uydurduğum şu usta işi tutarsızlığı ortaya çıkarabilecek mi? Ya da onu ve tüm dinleyenleri aldatabilecek miyim diye bizi sınıyorsun. Atinalılar, bu adamın söylediklerinin biri bir diğerini tutmuyor. İnanın buna. Bana öyle geliyor ki bu adam iddianamesinde beni hem Tanrı'ya inanmamakla fakat aynı zamanda da onlara inanmakla suçlamakta. Buna alay denmez de ne denir? Şimdi burada problem şu. Meletos, Sokrates Tanrı'ya inanmıyor diyor. Sokrates diyor ki ben Tanrı'ya inanıyorum. Problem ne? Meletos'un bizim tanrılarımıza inanmayan hiçbir tanrıya inanmıyordur diye nitelemesi. Halbuki Sokrates tanrılara inanıyor. Ama Atinalıların koyduğu kuralları kabul etmiyor. Çünkü Sokrates Atina'nın yönetim şekli olan demokrasi istemiyordu. Ülkenin güçlü bir iktidar tarafından despot yönetilmesini istiyordu. Burada Sokrates'i mahkeme çekerken Meletos'un iddia şekli yanlış. Yani o hiçbir tanrı tanımaz demek yerine ısrarla, açıklayarak, belirterek bizim tanrılarımıza, bizim kurallarımıza, şehrimizin kurallarına, yani anayasa o yok da anayasa diyelim. Anayasamıza uymuyor. Spartalıların, düşmanımızın fikirlerini savunuyor diye Meletos daha açık olsaydı Sokrates bu kadar baskın öne çıkamayacaktı. Ama Sokrates burada açık buldu Meletos'un açığını. Burada bakalım devam edeceğiz.